Evet arkadaşlar, bugün güzel bir tavuk etli, mantarlı, bol ıspanaklı, soğanım da var. En üstüne de kaşar ilavesiyle güzel bir yemek yapacağım arkadaşlar. Ispanaklarımı yıkadım, güzelce doğradım. Tavuk bagetlerimi de bir güzel doğradım. Güveçlerimi çıkardım arkadaşlar. Güveçte pişireceğim yemeğimi. Hazırlıklarını da tamamladım gibi bir şey. Son aşamasına geliyorum. Ispanaklarımı yıkadım, doğradım. Mantarlarımı da bir güzel soydum. Soğanlarımı da böyle suya koydum. Acısı çıksın, doğrayacağım. Tavuk bagetlerimi de doğradım. Malzemelerimi ocağımın yanına getirdim. Soğanlarımı da doğradım. 2 tane de biber doğradım. Sıvı yağını veriyorum şöyle bir çay bardağı. Güzel güveçte kaşarlı, ıspanaklı, tavuk etli, mantarlı yemeğimizi yapalım. Soğanlarım yeterince kavruldu. Tavuklarla da kavrulacağı için fazla da yakmak istemiyorum. Tavuk etlerimi de koyuyorum. Tavuklarımla soğanlar bir güzel kavruldu. Mantarlarını veriyorum. Şöyle mantarlarımla da bir güzel kavrulsun. Ispanağını vereceğim arkadaşlar. Evet. Tavuk sote, mantar sote. Ne derseniz onu diyebiliriz arkadaşlar. Hepsi var içinde. Mantar, tavuk, soğan, biber. Şahane bir şekilde kendi sularıyla pişiyor. Ve biraz lezzetlendirelim. Şöyle tuzunu verelim. Evet, şu haliyle bile enfes arkadaşlar. Tavuklarım, mantarlarım bir güzel suyunu çekti, pişti. Ispanağını veriyorum.
Ispanağı verdim. Daha ıspanak var arkadaşlar. Ama çok az bir şöyle kaynak su vereceğim. Yanmasın tavuklar. Ispanaklarımın hepsini verdim. Şöyle güzelce suyunu saldılar. Pişmeye devam. Çok az bir su koyacağım. Tamamen pişmelerini istediğim için fırında sade kaşarı eritmek için koyacağız arkadaşlar. Onun için şöyle biraz gene su veriyorum. Hepsi tavukları, ıspanağım hepsi güzelce pişsin. En son güveçlerine koyup üzerlerine kaşarını vereceğim. Evet, ıspanak, tavuk, mantar hepsi bir güzel pişti. Sularını da çektiler. Biraz suyla da pişirdim. En son gördüğünüz gibi hiç su bir şey kalmadı. Şimdi dolduruyorum. Üzerine de kaşarını rendeledim. Fırında da kaşarını eritmek için koyacağım arkadaşlar. Şöyle ocağımın altını kapatıyorum. Ve böyle güveçlerime koyuyorum. Harika lezzetli oluyor arkadaşlar bu tarifle. Şöyle kaşarlarını güzelce koyuyorum. Fırında sade kaşar eriyecek. Tamam, o kadar arkadaşlar. Her malzemesi pişti. Evet, yemeklerim oldu. Şöyle biraz tepsiye de su koyuyorum. Hazır bir şekilde böyle fırına veriyorum. Evet, güveçlerim harika bir şekilde pişiyor. Yani kaşarları eriyor. Zaten pişik. Evet, güveçlerim oldu. Fırından çıkarıyorum. Üstleri de eridi, kaşarları kızardı. Daha fazla kurutmanın. Evet, dumanları tüte tüte güveçler arkadaşlar. Harika. Tavuklu, mantarlı, ıspanaklı. Mis mis arkadaşlar. Böyle tepsiyle koydum, çok sıcak. Servisini şimdi yapacağım arkadaşlar. Evet, harika güveçlerim oldu arkadaşlar.
Eşim, oğlum, üçümüz birlikte güzelce yiyeceğiz arkadaşlar. Şahane. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. İçini de harika harika arkadaşlar. Lezzetli. Misin misi. Evet. İçinde tavuk, mantar, şöyle hepsi var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çok lezzetli. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun. Bizlere de afiyet olsun arkadaşlar.